Ne güzel. Herkes burada. İhsan abi, Kadir abi, Nurettin dayım, Hacı amcam. Oh, Paşa Bağlı da gelmiş. Hoş geldin Hasan. Asıl sen. İyi ki geldin. Ne güzel, hemşehrilerimle birlikteyim işte. Ali Sezai Okuyan ben. Tanıyorsunuz değil mi? Hemşehriniz. Ya hepimiz acısıyla, tatlısıyla bu topraklarda yoğrulmadık mı kardeşim? Siz benim Ali Sezai Okuyan'ın ülkesine düşman olabileceğine nasıl inandınız kardeşim ya? Benim babamı, dedemi tanımıyor musunuz kardeşim siz? Hele sen Hasan. Hasan biz seninle beraber büyümedik mi? Hı? Aynı okula gitmedik mi kardeşim? Aynı ırmakta yıkanmadık mı? Ya siz nasıl inanırsınız? Benim ülkeme düşmanlık yapabileceğime nasıl inanırsınız kardeşim ya? Ha bakın. İşte beraat ettim. Doğduğum günkü kadar alnım ak. Alın bakın. Ama size kırgınlığım geçmiyor.
Affet bizi Sezai abi. Hata yapmışız. Kusura bakma Sezai.
Gel abi.
Utanın be. Varını yoğunu bu topraklara adamış, başınız sıkıştığında kapısına koştuğunuz, hiçbirinizi geri çevirmeyen bu adama devlet düşmanı dediniz.
Tamam abi tamam. Boş ver.
Değil Sezai, tamam değil. İçinizden bazı kalbi karalar, Sezai Okuyan mapusta çürürse üç kuruşa malına mülküne çökeriz dediler. Kalbi temizleri de kandırdılar. İnanmayanları inandırmak için ellerinden geleni yaptılar. Nankörler, vefasızlar.
Abi tamam. Onlar da hatalarını anladılar işte. Tamam uzatma.
Yalan değil Sezai. Git sor emlakçı Mustafa'ya. Yazıklar olsun. Tüh be.
Abi kusura bakma, hata ettik.
Abi ne olur kusura bakma.
Bilemedik abi. Bilemedik. Affet.
Cahilliğimize ver abi.
Affet abi, kusura bakma. Nereden bilebilirdik?
Nasıl seyrettin sen ya?
Numan abi görüntülü aradı.
Bak sen Numan abiye.
<laughs> Fakat nasıl çıktı senin hakkını savundu ya. Bravo ya gerçekten.
Numan abi mülayim gözükür ama acayip sert bir tarafı da vardır.
Bravo vallahi, bravo. Sen memleketinle barıştın mı? Yoksa kalbin hala kırık mı?
Eskisi kadar değilse de hala çok kırık kalbim Güzide.
Haklısın. Cam misali. Kalpte kırılıyor işte.
Kalp acısı kolay kolay geçmiyor, haklısın. Sen ne yaptın Güzide? Oylumu aradın mı?
Ne arandım, ne aradım. Benim de kalbim kırık.
Evlatların kırdığı kalp sayılıyor mu ya?
Neyse boş ver. Var ya seni çok kıskanıyorum biliyor musun? Şimdi mükellef bir sofra, testi kebabı, değil mi? Gelsin testi kebapları, gitsin ayva dolmaları. Ha?
Güzide sensiz boğazımdan geçmez. Yiyemem.
Yok hayır ye ye lütfen. Yani memleketine kadar gitmişsin keyfini çıkar. Lütfen ye.
Ben de hemen gelmek istiyorum Güzide. Çok özledim seni.